Cumhurbaşkanı ne dedi? Oradaki yapacağınız kentsel dönüşümde kar yapmayacaksınız dedi. Vatandaşa dağıtacaksınız dedi. Dağıtmıyorsunuz.
Satıyorsunuz.
Malı satıyorsunuz. En azından bizimle mülakat yapıp bir şeyler konuşuyordu. Siz bu kadar vatandaşı insan yerine koymuyorsunuz. Siz yerine ayıptır.
Yuh! Yuhlar olsun size.
Ayıptır, ayıptır.
Yuhlar olsun size.
Biz o millette böyle yapıyoruz.
Yuhlar olsun.
Atlas size insanları sorgulamak lazım ya.
Burada otuz beş bin tane insan, insana orada yerleri veriyorsunuz.
Ya insan yerine mi koyuyorlar?
Önce imza atın diyorsunuz. Sonra yerlerinizi göstereceksiniz. Ulan sizin yaptığınızı düşman yapmaz be. Düşman yapmaz.
Resmen dolandırıcılık.
Yere imzala sonra
Doğru diyorsun.
Resmen.
yerinizi göstereceğim. Lan zaten değerli yeriniz vatandaşa, vatandaşa lokasyona arsa saçıyor.
Bu kadar rantçı olmayın ya.
otuz beş bin kişinin sabrını taşırmayın. Bakın Cumhurbaşkanı ne dedi? Oradaki yapacağınız kentsel dönüşümde kar yapmayacaksınız dedi. Vatandaşa dağıtacaksınız dedi. Dağıtmıyorsunuz.
Satıyorsunuz.
Ya adamı satıyorsunuz. Malı satıyorsunuz. Bizim malına çökmeyin. Bizim malımızı dedelerimiz, babalarımız yaptı. Hiç kimse çökemez. Atacağınız her imzanın altında şahsi olarak sorumlusunuz. Ben söylüyorum.
Tenezzül etmiyorlar.